Merhaba millet. Bugün 4.6 yamasının ana görevi geldi. Onu yapacağız. Arlecchino'ya set dönüyordum ama doğru düzgün hiçbir şey çıkmadı tabii ki. Şu davet mektubu varmış. Ne oldu? Bir adaya madaya git diyor. Watatsumi adasına gidelim. En son 600 yıl önce gitmiştim oraya herhalde. Bu arada nasılsınız millet? İyisiniz inşallah. Size biraz muhabbet edeyim dedim de inşallah benimle muhabbet edersiniz.
Are you here to play?
Hiç özlememişim. Buraya ne zaman gelsem bu karı peşime takılıyor. Ha, buraya bir şeyler kurmuşlar.
Whoa, so this is the venue, huh? Not half bad.
Böyle şaşalı bir giriş yapayım dedim.
We'll find that dog, even if it's hiding in Tenshukaku.
Itto, it's just a myth.
Harbiden ne köpeği.
Oh, compadre! And Paimon! <laughs> You finally made it! Oh man, have I missed
Hiç özlemedim. Çok konuşuyorsun reis.
Jack, a musician from Fontaine. Jack Attack, you know these two, right?
Biz niye hiç görmedik?
Jack, it's you!
Görmüşüz lan. <laughs>
To see you both again. I feel like that lantern rite was just yesterday.
Pretty good. So how did you end up hanging around
O kadar hatırlamıyorum ki herifi bu arada.
the iridescence?
Oh, that's only half the story.
Çok çok uzun zaman olmuş.
This is no ordinary iridescence tour. Me and Jack Attack are teaming up to turn this into...
Rockin' for life?
Rock'n'roll.
You rock and roll, Bullchucker.
O ne ya?
Huh?
<laughs>
Bullchucker Rock before? Moo, moo, moo! <laughs> Try and understand it.
Eyvah. Yandık.
It'll melt your mind. It's about...
Okay, speak for yourself, mister.
<laughs> Just a local legend I heard about. Apparently there was a war between the islands of Narukami and Watats.
Aynen öyle.
When will people learn? Make...
A tragedy, to be sure. Countless animals were affected by the fallout. A raven.
Fair point. The animals didn't deserve...
In the eyes of a rocker, all living things are equally important.
No. It goes that this dog was something like a ninken.
<laughs>
It would show up out of nowhere in the middle of a battle to rescue the injured animals and take them to safety.
Rocking and rolling to the rescue!
In Rito, I was actually there while the war was going on. It inspired
Şu konuşma kısımlarını biraz daha kısa tutup eventi şey yapsalar ya, böyle daha uzun tutsalar.
the same
Oh, yeah. I heard all about that. They claimed they had to...
İnşallah eventin içinde böyle fight might bir şeyler vardır.
return on investment.
What kind of...
Yoksa öbür türlü hiç çekilecek gibi olmuyor bu eventler.
Only apparent to People with Mora to...
I agree. <laughs> When people have too much more...
They do, huh?
Para olsa ben de kaybederim bu arada.
No, the spirit of,
Ama para çok yanlış kişilerde ya.
rock out.
Ondan eminim yani.
Huh.
Ya parayı kullanmayı bilen kişilerde değil genelde, hani böyle
People.
Point is,
bizim seviyemizdeki insanlar demeyeyim de bizim yaşıtımız diyeyim, böyle 25 26 o civarda.
How are you gonna fill in for...
I have faith in Itto.
Yani parayı o kadar kullanamıyorlar ki.
He's a small but well-known and influential
Rub shoulders mildly.
Bazen diyorum ver olan o parayı bana.
hey, don't look down your nose at the Arataki gang.
Okay, Mr. Big Shot, whatever you say.
You can doubt it all you want, Mini Melon, but it's the truth. You know that guy in the Yashiro Commission? And there's the general from the Tenryo Commission, Kujo Tengu. I mean, sure, we're always ribbing each other.
<laughs>
Mutual? Yeah.
Okay, fair. No first name contacts there.
Fines?
Sara da burada mı acaba?
I mean, but that's not all. In fact, then there's the...
Did...
Ben Sara'yı Konski yaptım mı ya? Şimdi onu düşünüyordum. Bir türlü konsaltı yapamadım bu spayı.
You know that lonely god in Tenchu. During the Drum Along Festival, the...
Wow, look at you!
Ah, it's nothing. Don't mention...
Wait, you know
Yep.
İnşallah Konski yapmışımdır ya.
Goro of...
Miss Hina, so you...
Hey, no need to yell, all right? After falling for the...
Şu an düşünüyorum da olmadı galiba.
Along, I wrote Miss Hina.
Olmuş da olabilir ama
She wrote me back right away.
bir Raiden takımı için deneyeceğim onu.
I was like...
Oof, that was close. Paimon's with you now.
Ya en son Lisa aldım.
Isn't it like one
That's called a
Really? Huh, well...
Bu yıldız tozu takası muhabbetinden Lisa almıştım. Ama konspir oldu o da.
There's still a few days left until the big party, so now have fun, compadre.
<sighs> Just the three of us for now.
Ne olur git.
Why don't I...
Bence 10 numara alan acı. Şurada oturup bir çay kahve bir şey içeceksin manzaraya karşı var ya öf. Bu bizimkiler girmiyor mu ya Hoyoverse şeye? Metaverse'e falan. İsmi de değiştirdiler, o kadar heyecan yaptım bunlar. Herhalde bunu VR için geliştirirler dedim de piyasada yok galiba daha.
Instruments from various regions, include, if you get tired, the roasted lavender melon zone is just over there.
Bu nasıl bir ortam?
Says that lavender melons are...
Hey, cut that out! Oh, lucky Itto's gone. Let's change the topic.
Well, we're planning to invite some more music enthusiasts, but it could take some time. Only one of them is actually sticking to the plan.
<laughs> Aklı başında bir kişi var zaten onların ekipte.
She's out to
That's the Arataki gang for ya. Everyone else Goose around while Shinobu gets things done. We can't let this event get totally derailed when Shinobu.
<laughs>
Oh, I mean, are you sure? That...
Kesinlikle bakarız. Hiç umurumuz değil ama bakarız.
No problem. We're happy to help. So you need us to find some.
Exactly. According to the original plan, we aim to finish everything. Actually, give me a second. I'll make you a checklist. Oh, also, one other tidbit to share with you. Itto...
Oh, Woodchucker always has to be the test.
Allah yandık.
Oh, Paimon would steal the show for sure. No one would give Itto pretty sure he'd yell out, "Paimon's so rock and roll it hurts!" And then he'd run off the stage, bawling his out.
<laughs>
<laughs> Are some...
Öyle bir şey olmaz bence.
Ah, Paimon's just...
Great. Feel free to take a look around.
Konser alanını inceleyelim hemen. Bu arada şuraya yakalanmadan şuraya bir çıkmak istiyorum nasıl gözüküyor diye. Aga bir şey değil mi? Bence 10 numara.
Well, well, well. If it isn't the Traveler and Paimon.
Wow, Shinobu and Heizou! What a surprise!
<laughs> This truly is a
Yakında tekrar Itto ve Shinobi banner mı gelecek acaba?
surprising, to be honest.
<laughs> Doshin Shikanoin was talking about you constantly the whole way here.
Shinobi'ye kons kasmak istiyorum da.
It's
Ya hem kullanmıyorum karakteri ama Abyss'te çok iş görüyor diyorlar. Bazen çok zorlanıyorum Abyss'leri geçerken.
Paimon sure wasn't
Siz tabi tekte geçtiğimi görüyorsunuz da ben onu 7 kere deniyorum mesela. <laughs> En son videoda öyleydi. 7-8 kere denemiştim.
Tenryo Commission
Çıldırıyordum hatta bir ara. Neden bu kadar uzun sürüyor, neden bitmiyor diye.
certainly because she had Kujo Tengu. Come meet me at the top of the Sangonomiya.
If I were Kujo-sar, I'd jump at the chance to throw Itto off the roof.
Güzel takımlar kurmak lazım.
Throw Sara off too?
<sighs> Yeah. <laughs>
Gerçi daha Arlecchino'ya set yapamadım ya.
Magnanimous?
İnsanın gladyatör seti olmaz mı ya? Benim yok işte.
What message?
If that wants to pick a fight with me, there will be
Toparlayamadık daha.
Maybe the fact you assume that says more about you than her.
<laughs> The other basket is at.
Hacı o kadar boş yapıyorlar ki bir yandan sizle konuşurken okuyorum da.
And so did some other dojo.
Yani o kadar alakasız bir muhabbet dönüyor ki şu an.
Maybe just give Boss the melons and don't mention that.
Sure. Well, my work.
Aren't you gonna stay?
<laughs> Don't worry. I'll.
Eesh, being a detective must be busy.
Büyük parti.
Ah.
İnşallah güzel biter sonu.
Mine, Paimon just...
I'm only speculating here, but from experience.
Gerçi bu etkinlik şey veriyor mu ya?
What's wrong?
Ne derler ona?
Interesting.
Crown. Touch neydi?
Going to Itto anyway.
Türkçesini çeviremedim.
Always after. <laughs>
Dur bakacağım şimdi.
Seems like Doshin Shikanoin's quite the lone wolf. Well, I better get back to delivering these invitations.
In that case, guess it's time for us to get.
Sorry to keep you waiting. Here's that list for you. If you can work.
Great! Perfect timing!
Thank you. I'm very grateful for your help. If you feel like flexing your
Tamam hadi sus da başlayak da. Oo, güzel yapmışlar burayı. Eyvah, müzik falan çalacağız galiba. Ben çok kötüyüm, inanılmaz kötüyüm bu işte. Eyvah, kaç tane var? Bu 4 saat sonra açılıyormuş. İyi. Bugün başlasak 1-2 gün video çıkar herhalde. İyi, güzel. <laughs> Ha, fotoğraf çekme şeyi var. Gayet güzel. Gene bir müzik mi çalıyoruz, şarkı mı çalıyoruz, ne yapıyoruz? Yandık anam. Yapılacaklar listesi var bir de. Neyse şu alan dekorasyonlarından mı başlasak? O da buraya yolladı. İyi, hadi fotoğraf çekerek başlayalım. Meka çekeceğiz galiba. Anladığım kadarıyla. Sen 2-3 tane şey koyar.
Something you wish to report? Go.
Hı. Fotoğraf için demişti. Arama rehberi. Ha, bunları de kendim arayacağım gidip. Aman bir de gidip. Cümle kuramıyorum acaba lan. İnmen mi iniyor? Ne oluyor? Bugünler <sighs> bilmiyorum ya. Sanki insanlarla da böyle çok konuşmuyor gibiyim ama iş yerinde bütün gün bık bık konuşuyorum. Türkçeyi mi unutuyorum acaba? Olabilir. Dikkat etmek lazım. Ha, bunlar yen diyor oğlum. Ben niye fotoğraf çekmiyorum? Ha, burada fotoğraf çekme varmış. Burada da toplama var. Ben okumuyorum ki bunları. Harabe mekanizması yen. Kadim yapı yen. Tamam. Şöyle yapıyoruz.
You have my
<laughs> Bunları boşuna koymamışlar herhalde.
Bunlar sayılıyor mu acaba? Rota çizelim. Buradan devam. Bir ara diksiyon miksiyon eğitimi falan da alsam iyi olur. O kadar YouTube mutup diyoruz. Aslında bu işi de biraz da introvertlükten kurtulup biraz daha böyle insanlarla konuşup işte atıyorum. Kendimi geliştirme maksadıyla yapıyorum da bir yandan da YouTube'u öğreneyim falan vesaire gibisinden. Çünkü bir tane vlog kanalı açmak istiyorum yani.
Gotcha.
Hatta açacağım yakında. Hatta açmış da olabilirim ama daha kanalla ilgili hiçbir şey yapmadığım için. Burada da bir tane varmış. Baya böyle kendi gelişimimi çektiğim bir YouTube kanalı olacak. Ondan sonra ya her şey hayal ettiğim gibi giderse 10 numara bir hayat yaşayacağım. İşte bunu da bu prosesi de böyle video kaydını alıp devam etmek istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Şöyle inelim.
Overruled. Wind strike. Gotcha.
Öldük ya acı. Bam. Son bir tane daha keselim gidip. Oha. Azıcık daha yakındakine verseydin.
Take it easy.
Ana. <laughs> Toplayak bari. Burada bir tane daha vardı sanki ama ben mi yanlış hatırlıyorum? Yelan için az toplamadım diye düşünüyorum ama buradaymış.
Are you here to play with me?
Şunları alalım hemen. Otlakçılık yapalım. Yani neyse işte YouTube kanalı hakkında bir vlog kanalı açacağım. Bakalım nasıl olacak.
Take it easy.
Oraya düzenli video atarım ama oyun kanalı gibi olmaz o. Çünkü o bir tık şey olacak. Hani videoları şimdiden çekmeye başlayacağım ama istediğim hayatı başarabilirsem o zaman yayınlamış olacağım yani bütün prosesi falan. Eğer başaramamışsam zaten <laughs> öyle videolar hiç yayınlanmayacak yani. O videolar benimle birlikte mezara gelecek. Şimdi 3 tane kestik, 3 tane de yıldız topladık. Bakalım hangilerini yapmışız.
Ya olmadı mı? Farklı mı keseceğiz acaba? Tür tür farklı olabilir. Bak ona hiç dikkat etmedim. Şimdi bundan söyleyelim bir tane. Söyleyelim de ya, sipariş mi veriyoruz? Buna bir tane rota çizelim. Lan az önce burada... <laughs> Deminden şimdiye geldim. Neyse yalanla hızlı hızlı gidelim. Bu arada videoları beğeniyor musunuz bilmiyorum. Hani yorumlar geliyor. Onlara da yorum atıyorum ben de. Hani cevap atıyorum ama <laughs> herkes bok gibi diye bağırıyor değil mi ekranın öbür ucundan. Yani edit konusunu falan daha öğrenemedim adam akıllı. Çok da vaktim olmuyor işten ondan bundan. Ama dediğim gibi işte yeni kanalda her şey çok farklı olur. Zaten başardıktan sonra da edit konusunda sıkıntım olmaz. Birini büyük ihtimal işe alırım. Ya da Biyonluk'tan oradan buradan bir yerden. Şimdi isim de vermek istemiyorum. Site ismi de hani freelance çalışan bulunan sitelerden alırım gibi, yani biriyle anlaşırım gibime geliyor. Tamam, bunu da bitirdik. Kadim yapı, kurmalı meka. Meka yalnız. Benim bu Türkçe'ye biraz daha çalışmam lazım. Tırıt. Bu boss'la kurmalı mekalara gidelim. Hazır önüme o çıkmışken. Video 16 dakika olmuş bile ama şu bir görevi bitirip bunu hemen editi olmaz büyük ihtimalle. Hemen birinci bölüm diye YouTube'a yüklerim. Çünkü çok uzun olunca izlenmiyor videolar. Böyle ideal video süresi bence hani kendi yüklediklerim arasına 12 dakika falan. 12 dakikanın üstündeki videolar öyle çok izlenmiyor. Artı daha düşük videolar bilmiyorum ya. Bu Vine'dan sonra özellikle bence, tabii bu benim kendi yorumum. Vine'dan sonra insanların çok odak süresi bayağı düştü. Hani böyle 4-5 saniyenin altına kadar düştüğünü hissediyorum. Çünkü bende de aynı şey var. Hani bir şey izliyorum hemen direkt sıkılıyorum. Bildiğin dopamin sistemi sıçmış yani. Ayıptır söylemesi. O yüzden hani edit izliyorum bazı videolarda 4-5 saniyede bir hakikaten şey koyuluyor yani böyle insanın odağını değiştirecek şeyler konuyor. O tarz bir şey yapmam gerekiyor da bilmiyorum yani. Ama şimdilik izleyen izlesin. Da ben buraya yürüyorum da bura... Oo.
Take it easy. Transmit wind strike.
Kurmalı meka konusunu da hallettik. Şu kadim yapıları da yenelim. Bu bölümü bitirelim. Kadim yapı. Bu ne ya? Zırt pırt ESC'ye basıyorum, bir şeyler oluyor. Kadim yapı. Çöle de bayağıdır gitmiyordum ha. Çok sevmiştim bu arada çöl geldiğinde. Ki hala da güzel bence. Böyle oyunların çöl maplerini seviyorum ben nedense bu. PUBG'de de en sevdiğim map çöl map'i falandı yani. Çünkü pusamıyordu herifler orada. O yüzden bir tık daha rahattım. Böyle otluk, yeşillik bilmiyorum ya. İnsanlar çok pusunca ben deliriyorum. Bunun üst katı yok muydu oğlum? Bu giriş. Burası alt kat mı oluyor? Ha, burası içi diye mi öyle? Aynen, çözdüm şimdi olayı.
Take it easy.
Buralar eğlenceliydi ya. Şuraya bak, karakter 30K 30K vuruyor. Ama daha pek bir şey yok. Bir nane yok. Ne oldu lan? Ot toplama işini ne ara bitti? Ha, tamam. Bu kısmı bitirdik. Aa, burası da alan dekorasyon kısmı da tamamlanmış sanki. Ya buraya gidecekmişim. Neyse millet, bu bölüm burada bitsin. İkinci bölüme hemen devam edelim.